Arkadaşlar merhaba. A Ö F dört yıllık lisans programını iki yılda bitirme nasıl planlanabilir, programlanabilir? Bu bölümde bundan bahsedeceğim. Şu anki mevzuatta arkadaşlar Anadolu A Ö F, Ata A Ö F ve AUZEF'te bu pek mümkün görünmüyor arkadaşlar. Çünkü Anadolu A Ö F'de birinci sınıf bahar döneminden üstten ders alabiliyoruz. Yaz okulunda ders alabiliyoruz. Ata A Ö F'de ikinci sınıftan itibaren ders seçebiliyoruz üstten. Yaz okulunda ders alabiliyoruz. AUZEF'te ikinci sınıftan itibaren ders seçiyoruz. Yaz okulunda başka üniversitelerden ders alabiliyoruz şeyden. AUZEF'te yaz okulu olmadığı için. Ben burada Anadolu A Ö F'yi baz aldım arkadaşlar. Burada işletme bölümü var. Lisans bölümü dört yıllık. Bunu baz aldım. Bir lisans bölümünü dört yıllık bir programa en fazla şu anki mevzuatta iki buçuk yılda bitirebilirsiniz. Bunun videosunu da çektim. YouTube'da var arkadaşlar, inceleyebilirsiniz. iki yılda bitirme şu şekilde: birinci sınıfta ders seçemiyoruz. Fakat böyle bir uygulama getirilirse ileride bunu iki yılda bitirebiliriz dört yıllık programı. Bundan bahsedeceğim. Eğer birinci sınıf güz döneminde, yani kayıt şey yaptığımız esnada ikinci üniversite kapsamında kayıt yaptık diyelim. Bu kayıt esnasında eğer biz önce ders seçip sonra şey harç yatırma imkanımız olsa, sistem otomatik olarak vermese biz bu bölümü iki yılda bitirebiliriz. Bir de muaf dersler var arkadaşlar. İkinci üniversite kapsamında muaf olan arkadaşlar Türk dili var, yabancı dil var ve Atatürk İlkeleri ve İnkılap Tarihi. Bu bir ve iki dersleri muaf olduklarında iki yılda bitirilebiliyor arkadaşlar. Fakat şu anki mevzuatta en asgarisi iki buçuk yılda bitirilebilir. Bununla ilgili video yaptım arkadaşlar. Sosyal pardon şey felsefe programını örnekledim arkadaşlar. YouTube kanalımda inceleyebilirsiniz. Fakat böyle bir uygulama getirilirse, yani birinci sınıf güz döneminde de, de ders seçimi getirilirse iki yılda bitirmek mümkün muaf dersleri olan arkadaşlar için, yani toplam bütün dersleri alanlar değil de buna bakacağız. Birinci sınıf güz derslerimiz beş ders yirmi yedi kredi. Çünkü muaf bir tane dersimizi çıktık. Daha sonra ikinci sınıf güz derslerinden üç ders alıyoruz. on sekiz kredi, toplam kırk beş krediye tamamladık. Birinci sınıf güz döneminde bu işi hallettik kırk beş krediyle üç, beş, sekiz ders aldık yani. Birinci sınıf bahar dersleri beş ders yirmi yedi kredi. Daha sonra ikinci sınıf bahar dersleri üstten üç ders on sekiz kredilik aldık. Yine sekiz ders oldu. Toplam kırk beş krediyi tamamladık. Birinci yıl. Birinci yılın yaz okulunda ikinci sınıf güzden bir ders, ikinci sınıf bahardan bir ders, dördüncü sınıf güzden üç ders aldık arkadaşlar. beş derse tamamladık. Birinci yıl bitti. Şimdi ikinci yıla geliyoruz, son yıl. Üçüncü sınıf güz dersleri beş ders otuz kredi arkadaşlar. Bunları aldık. Daha sonra dördüncü sınıf güz derslerini aldık. iki ders on iki kredi. Bunu da aldık. Toplamda kırk iki kredi. üç, beş, yedi ders almış olduk. Yani ikinci yılından bahsediyorum, güz döneminden. Üçüncü sınıf bahar dersleri ikinci yıl bahar döneminden beş ders otuz kredi. Dördüncü sınıf bahar dersleri iki ders on iki kredi.
Normal dönem dersleri beş tane var. iki de öyle var. yedi, yedi ders. Toplam kırk iki kredi arkadaşlar. Bunu da aldık. Ve son yaz okulu, ikinci yaz okulunda üç tane ders kalıyor arkadaşlar. Eğer ki alttan dersleriniz olursa iki tane en fazla bu yaz okulunda temizleyebilirsiniz. ikiden fazla bırakamazsınız iki yılda bitirebilmek için. dördüncü sınıf bahar derslerinden üç tane dersi de yaz okulunda aldığımızda iki yılda mezuniyet mümkün arkadaşlar. Fakat dediğim gibi bu mevzuatta şu an yok.